Merhabalar. Bugün yeni aldığımız Korkmaz kahve makinesinin tanıtımını yapacağız size. Gayet güzel iki hazneli cezvesi var ve cezveler gördüğünüz gibi çelik, diğerleri gibi plastik ya da alüminyum üstü teflon kaplama bir ürün değil. Sağlık ve lezzet açısından başarılı olacağını düşünüyoruz. Şimdi bunlar 4 fincan hazneli. 2 tane var. Yaklaşık 7-8 fincan aynı anda yapabilirsiniz demek. Şimdi hemen bir fincan için uygulama yapalım. Bir fincan için suyumuzu dolduruyoruz. Cezvemizi boşaltıp kendi içinden çıkan şöyle bir ölçeğiyle tepeleme bir kahveyi oradan içine boşaltıyoruz. Hazneyi yerine koyup sadece üstünde bulunan butona bir kere basıyoruz ve hazır hale geliyor. Çalışmaya başlıyor. Yaklaşık 1 dakika, 1 dakika 20 saniye gibi bir sürede bunu pişirecektir. Herhangi bir ayar gerektirmiyor. Öyle kafa karıştırıcı işte közdeymiş ya da su seviyesiymiş gibi ayarları yok. Başlıyor çalışmaya. Üzerinde bazı sensörler mevcut. Taşmayı algılayıcı ve hazır olduğu zaman kendini kapatıcı özellikleri var. İkisini aynı anda kullanabiliyorsunuz. İki cezveyi de. Herhangi bir zaman dilimi yok kullanmak için. Diğerini ne zaman başlattıysanız öbürünü de istediğiniz zaman start edebiliyorsunuz. Birbirlerinden bağımsız çalışıyorlar. Güzel köpüklü bir kahve yapıyor. Fiyat performans ürünü diyebiliriz bunun için. Hem haznesinin çelik olması, ikili olması büyük bir avantaj. Tasarımı da gayet şık. Görselde yandan ve önden siyah nikelaj rengini tercih ettik. Güzel bir uyum sağlıyor beyazlar içinde. Kahve kokusu geldi. Bitmek üzere ve bitti. Sinyal sesi veriyor 3 defa. 3. sinyalde kendini kapatıyor. Mavi ışığa döndüğü zaman hazır oldu demek. Alıyoruz. Şöyle fincanımıza boşaltıyoruz. Evet. Köpüğü de aktı. Alttan yukarıya doğru köpük çıktı.
Ve kahvemiz hazır. Gayet de başarılı. Hepinize afiyet olsun.